Herkese merhaba. Da da ta tam. Köyüme döndüm. Çok mutluyum arkadaşlar. Ve bunu bir video ile kutlamak <laughs> istiyorum. Ay bir şey soracağım. Gerçekten benim yüzüme bir gülücükler gel. Gözlerimden de görüyorsunuz. Böyle bir mutluluk fışkırıyor. Ya şimdi gerçekten çok özlemişim İtalya'yı. Kim özlemez ki yani? Ama biraz daha böyle hani arada kalmıştım ya ben. O yüzden galiba özlemişim. Neyse geldim, böyle bir aperitivo içtim, onu yaptım. Böyle bir Allah'ım trenimin sesini duydum. Treno regionale proveniente da Napoli e diretto a Roma, Allah'ım. <laughs> Neyse. Şimdi bu videoda neyi anlatacağım? Öncelikle onu söyleyeyim size. Sabahın köründe kalktım, video çekiyorum. <laughs> Bu arada iyi bayramlar. Bugün bayramın 3. günü. 2 Ağustos 2020'de çekiyorum bu videoyu. Hepinize iyi bayramlar. Kurban Bayramı'nı çok sevmesem de o yüzden hani bayramımız kutlu olsun ama pek kutladığım bir bayram değil açıkçası. Kan akıtılan hiçbir şey sevmiyorum ben. Yani biraz bana vahşi geliyor. Neyse, konumuz o değil. Konumuz İtalya'ya Türkiye'den gelirken neler yapıyoruz? Size onlardan bahsedeceğim. Şimdi ben geçen çarşamba 29 Temmuz'da sabah 7:50 uçağıyla, Türk Hava Yolları'nın uçağıyla İstanbul'dan Roma'ya geldim. Teker teker anlatayım çünkü birkaç paylaşım yaptım o gün, köye geri döndüm falan diye. Bayağı bir insan soru sordu. Hem de yani şu ana kadar hiç olmadığı kadar böyle soru soruldu. Ve çok güzel mesajlar da geldi. Onu da söylemem lazım. Hepinize çok teşekkür ederim. Böyle benim buraya dönmeme kendileri dönmüş <laughs> kadar sevinen bir sürü insan var. Takipçi var. Takipçi demeyi de sevmiyorum ama işte nasıl diyeyim? Eş, dost, ahbap. <laughs> Neyse. Ciddi oluyorum şu anda. Bu noktadan sonra size bilgiyi vereceğim. Videoyu çok uzatmadan nasıl geçti bu yolculuk süreci onu anlatacağım. Şimdi Atatürk Havalimanı dedim ya. İstanbul Havalimanı'ndan uçtum. Biraz 7:50 uçağını işte hani 3 saat önce falan gelin diyorlardı ya, ona gerek yok. 2 saat önce gelseniz gayet yeterli. Çünkü her şey çok hızlı ilerliyor. Eskiden hani böyle personel daha az olurdu ya kontuarlarda. Şu anda çok fazla var. O yüzden bekleme olmaması için hemen geçiyorsunuz. Bagajlarımı yani anında verdim gibi bir şey. Burada Türk Hava Yolları'nda o kontuardaki beyefendiye de çok teşekkür ediyorum. Kendisinin adını bilmiyorum ama bana bayağı bir ekstra bagajım vardı ve ücret almadı. Sağ olsun. Böyle yine gözlerim yıldız yıldız oldu.
Dediğim gibi oradan hemen geçiyorsunuz check-in kısmına. Online check-in yapmıştım bu arada. Ve bu arada bagajlarınızı vermeden önce sizin oturma izniniz veya İtalyan vatandaşı olduğunuz falan kontrol ediliyor. Burada ilk olarak söyleyeyim, en çok sorulan sorulardan biri hala turistik uçuşlara İtalya kapalı, Avrupa kapalı zaten. Oturma izniniz olması gerekiyor. Ya da oranın vatandaşı olmanız gerekiyor. Yani bilet almadan önce bunları dikkat edin. Hala açılmadı. Ne zaman açılır da daha bir bilgi yok açıkçası. 15 Ekim'de bitecek OHAL. Bu arada geçen hafta İtalya'da OHAL süresi uzatıldı 15 Ekim'e kadar. Muhtemelen öyle bitecek. Yani şu anda bir bilgi yok açıkçası. Biliyorum herkes çok özledi ama giriş yapılamıyor. Eğer burada oturma izniniz varsa ama dolduysa süresi, yani şöyle, şimdi bu süre içinde çoğumuz yenilemek için hani bu Questura'ya, karakola gitmek için süreler Türkiye'de geçirdik ya, <laughs> konuşamadım. Geçirdik ya, orada çoğu insan mesela gidemedi karakola Türkiye'de olduklarından dolayı. Bunları bir ara alacağız demişti İtalya ama galiba almıyor. O yüzden konsolosluğa mutlaka sorun havalimanına gitmeden önce. Çünkü galiba geri dönüş vizesi diye bir şey varmış. Bu Schengen vizesi gibi değil, sadece İtalya'ya ait. Ve bu gibi durumlarda onu almanız gerekiyor olabilir. Yani bu bahsettiğim durum şöyle. Örneğin elinizde Ricevuta var ve siz Mayıs ayında Questura'ya gitmeniz lazımdı. Genellikle çoğu ertelendi bu arada. Mesela benimkisi 29 Nisan'da, sonra 1 Haziran'a attı. Şimdi 17 Ağustos'a attı. O yüzden ben 17 Ağustos'tan önce giriş yaptığım için elimde yenileme kağıdıyla bir sıkıntı olmadı. Ama sizin eğer o süreniz geçtiyse dediğim gibi mutlaka konsolosluğa bir danışın nasıl gidebilirim diye. Çünkü almayabilirler süreniz dolduğu için. Bunun yanında dediğim gibi oturma izni var, vize şey var ya da vatandaşsınız, geçebiliyorsunuz. Uçağa gidene kadar bu havalimanı bu arada tabii her yerde maske takmak zorunlu. Ancak tabii ki burnu açıkta olan yüzlerce insan var. Yani onu kontrolde çok etmiyorlar. Burnunuzu kapatın demiyorlar. Bu noktada bence artık koronadan kendimizi biz koruyacağız. Yani çoğu insanı görüyorum. Benim arkadaşlarım da var, <laughs> ailemden de var. Herkes başka insanlara laf edip uyarıp duruyor ama olmuyor. Yani hani nereye kadar bütün dünyayı mı uyaracaksınız? İnsanların burada maske, yani burun açıkta hep. O yüzden siz kendiniz bence maskeyi doğru takın. Kendinizi koruyun. Havalimanında da dediğim gibi bayağı bir insan var. Sürekli anons ediliyor maskelerinizi burnunuzu kapayacak şekilde takın diye ama açıkçası zaten çoğu maske de böyle o koruyacak maskelerden de şu siyah bir tane maske var ya, o sadece bir aksesuar, yani bir şey de koruduğu yok onun. Neyse, havalimanına işte geldikten sonra free shop açık bu arada. Çoğu mağaza açık değildi ama Ne bileyim böyle içki, sigara falan, çikolata falan alacaksınız. Onların hepsi açık. Onlarda da neredeyse bütün kasalar açık. Çok sıra beklemiyorsunuz. Hemen geçiyorsunuz. Daha sonra uçağa bekleme kısmında ben CIP Lounge'a girdim ama havalimanı şeyin orada çok kalabalıktı mesela. İtalya uçuşunun o salon, bekleme salonu çok kalabalıktı. Hemen boarding'in önündeki. Hani tavsiye ederim orada beklemeyin. Çünkü havalimanı gerçekten çok boş. Uçuşlar yani o şey zaten İstanbul Havalimanı çok büyük bir yerde. Hani uçağa geçiş öncesi bence orada beklemeyin. Çünkü dip dibe oturuyorsun. Onu da pek insanlar takmıyor. Hatta uçağa biniş öncesinde boarding sırası falan hiç kimsenin Allah getire kimse takmıyordu yani. Dip dibe bekliyorlar. Ben o yüzden mesela uçağa en son bindim. Dışarıda daha geniş bir alanda beklemeyi tercih ettim. Bence siz de öyle yapın yani. En de sonunda alacaklar uçağı <laughs> yani. Uçağın içinde çok çok kalabalık, yani nasıl diyeyim, full değildi tabii uçak ama yine bayağı kalabalık bir uçakla geldik. <laughs> Çok komik ya. Saç ektiren adamlar vardı. Yani dünya duruyor bakın arkadaşlar. Virüs o bu. Saç ektiren adam durmuyor. Bu estetik çok <laughs> enteresan bir şey. Yani en azından 5 tane falan adam vardı saç ektirmiş. Vallahi. Neyse, bu gereksiz detayı da verdikten sonra <laughs> uçakta şöyle, uçakta kabin bagajı alamıyorsunuz bu arada. O 8 kiloluk kabin bagajı hakkınızı şey ekliyorlar. Normal bagaj hakkınızı ekliyorlar. O yüzden o biraz iyi olmuş. Sadece yanınıza böyle bir el çantası büyüklüğünde bir şey alabiliyorsunuz. Hoş bizim uçakta bir adamın kabin bagajı da vardı, el çantası da vardı. O nasıl girdi onu bilemedim ama yani çoğunlukla almıyorlar. Ona göre hazırlık yapın. Uçakta işte böyle yemek servisi yok. Türk Hava Yolları çok güzel yemek servisi verir ya, ne business'ta ne normal ekonomi sınıfında yok. Size böyle bir kutu içinde paketi, yani piknik paketi gibi veriyorlar. Sıcak içki servisi de yok. Hani öyle şey sadece dağıtıyor hostesler. Sadece kutu kola veya şey veriyorlar. Neydi onun adı? Meyve suyu falan veriyorlar. Öyle hani içki servisiydi, oydu buydu yok. Direkt şey yapıyorsunuz. Yani hızlı olsun diye. Fakat orada da çok komiğime giden bir şey oldu. Şey anonsu geldi. Aynı sırada oturanlar aynı anda maskesini çıkarmasın. Yani o zaman dağıtma yani, değil mi? <laughs> Hani 1, 3, 5 öyle dağıtarak git ama işte bu koronada bazı kurallar gerçekten çok saçma. Yani hani kural konmuş olarak yapıyor ama düşünürsen so what falan <laughs> diyorsun. Ay so what ne ya? Yani şey diyorsun böyle, bu ne alaka falan diyorsun.
İşte uçağın içinde de hani gayet rahat geldik açıkçası. Yani insanlar çok uyuyor muydu kurallara, sosyal mesafe oydu buydu değil. Çünkü zaten yan yana seni oturtmuş. Neyine yani sosyal mesafeyi koruyacağım ki yani hani dip dibe oturtturmuş seni. Hani o kurallar biraz bana açıkçası enteresan geliyor. Yani bazı şeyler mesela tiyatro kapalı. İşte ne bileyim çok yan yana oturuyormuşsun. Bir oyunda 2 saat falan sürüyor. Uçakta da 2 saat uçuyorsun yani. O zaman niye tiyatroyu kapalı tutuyorsun, sinemayı kapalı tutuyorsun da uçuşa izin veriyorsun? Sanki onlar biraz bazı sektörlere hani şey geçip, iltimas geçip ötekileri cezalandırıyormuş gibi geliyor bana. Ama bu koronada öyle güzellik merkezleri ne bileyim işte full kapasite çalışmıyor. Ama restorana gidiyorsun yine oturuyor insanlar. Yani böyle kafalar bence çok çok karışık. Neyse, İtalya'ya geldik. Hayatımda ilk defa Roma'da sınırdan geçerken, sınır polisinden geçerken bu kadar hızlı geçtiğimi hatırlıyorum. Yine çok bekletmemek için neredeyse bütün polisler var. Yani 6 veya 7 tane polis sınır pasaport kontrolü yapıyordu. Normalde şu şöyledir, 2 tane polis yapar. Ve bütün uçaklar aynı anda full olarak geldiği için yani en son bir kere hatırlıyorum 2,5 saat beklemiştim. Yani böyle delirtmek üzere şeyde, ama şu anda böyle çok güzel havalandırma var. Ve 10 dakika falan bekledim. Bu çok iyi <laughs> olmuş yani. Demek ki isterlerse çalışıyorlarmış. Değil mi sevgili sınır polisi? <laughs> Sevgili İtalyan polisi. Neyse. Polislerle çok rahat geçtik. Şimdi formlara geleyim. Girişlerde şimdi bir uçuşta size bir tane form dolduruyorlar. Biraz yamuldu ama şöyle bir form var. Self Declaration COVID-19 diye böyle bir var. Bunu Türk Hava Yolları veya artık Pegasus'ta mı geleceksiniz? Kim hangi hava yoluyla gelecekseniz onlar veriyor. İngilizce bir form. İşte burada şey diyorsunuz. Son 14 günden beri Covid olmuş birisiyle görüşmedim. Nasıl görüşmedim? Nereden bileceksin yani? İşte ateşim 37,5'un üstünde değil. Ondan sonra işte öksürmüyorum, nefes darlığı çekmiyorum falan filan. Falan yani böyle şey yapıyorsunuz. 14 günde İtalya'da şu adreste oturacağız. Yani İtalya'da 14 gün evde kalmanız gerekiyor. O adresi buraya yazıp hosteslere veriyorsunuz. Bir de bir tane daha form veriyorlar. Bu da böyle karınca duası gibi bir form böyle. İtalyancası da var, İngilizcesi de var. Burada da böyle vıdır vıdır anlatıyor. Burada da diyor ki işte şu şu şeyler giremiyor, şu semptomlar varsa hemen sağlık merkezine başvuracaksınız falan gibi böyle bir İtalya'ya giriş formu dolduruyorsunuz.
Şimdi buranın ilk maddesinde şey söylüyor. Ben geçen gün Instagram'da paylaşım yaptığımda çoğu kişi biz bilmiyorduk dediler. Bu formu dolduruyorsunuz ama üstüne bir de bulunduğunuz şehrin sağlık merkezine İtalya'ya giriş yaptığınızı bildirmeniz gerekiyor. Ben bu videonun altına Toskana için hangi bağlantı olduğunu yazacağım. Ama siz de şöyle arama yapabilirsiniz. Yani Ingresso in Italia, dall'estero, modulo falan gibi şeyler yazabilirsiniz. Ya da self declaration gibi bir şeyler yazıp bulabilirsiniz. Zaten şey girerseniz bulunduğunuz bölgenin ASL'sine, ASL'de Azienda Sanitaria Locale mi öyle bir şey açılımı. Girerseniz zaten o şey çıkıyor. Arama kelimelerini yapabilirsiniz. İşte bunları yapıp şey yapabilirsiniz yani herhalde. Başka ne vardı? Neyse bilmiyorum. Aklıma gelirse bu şeyin altına yazarım. Videonun açıklama kısmına yazarım. Ama onu da yapmanız gerekiyor. 72 saat içinde o belgeyi doldurup göndermeniz gerekiyor. Bu formun ilk maddesi, ilk paragrafında bunu söylüyor. Yani hem polise veriyorsunuz sınır şeyinde, girişte, hem de ASL'ye bildiriyorsunuz. Bu formda da Türkiye'de hangi adresteydiniz? Ay yok bu formu. Ha evet, Türkiye'de hangi, ay çok affedersiniz böyle beklettim. Türkiye'de hangi adrestesiniz? İtalya'da nerede kalacaksınız? İkametiniz nerede? Yani eğer ikametinizle oturduğunuz ev aynıysa bir sıkıntı yok da benim mesela şu anda ikametim eski evde kaldı. Şu anda bulunduğum yer geçici ev. Ama buranın adresini verdim. Geçici evin adresini verdim. İşte diğer bilgilerinizi, pasaport numaranızı, hangi tarihte girdiniz, telefon, e-mail falan dolduruyorsunuz. Böyle bir form. Bu ikisini de dediğim gibi bu İtalyancasını polise veriyorsunuz. Bunu uçuş görevlisine veriyorsunuz. Sonra girdiniz. Bagajları çok bekledik açıkçası. Valizler biraz geç geldi. Çünkü bunun nedeni de üzerlerine alkol sıkılıyormuş. O yüzden onu bayağı bir bekledik. Bir 25 dakika falan beklemişizdir. Yani havalimanında en çok beklediğim kısım o oldu. Bagajları aldıktan sonra bu arada çok sıkı bir polis kontrolü var gümrükte. Ona dikkat edin. İçki, sigara falan getiriyorsanız neredeyse herkese durduruyorlar. Çok fazla sigara falan koymayın. Bende 2 tane valiz vardı ve beni durdurup şey sordular. Neyse açmadı ama yani açsa da zaten alkol falan sadece 1 litre rakı vardı. Ama yani dediğim gibi ona dikkat edin. Havalimanından çıkıyorsunuz. Ben trenle Floransa'ya geldim. Şöyle bir şey var. Dışişleri Bakanlığı'nın sayfasına girerseniz onu da çok soran oldu. Toplu taşımaya binmenizi istemiyorlar. Yani yasak aslında. O yüzden ya araç kiralamanız gerekiyor ya birisinin gelip sizi alması gerekiyor havalimanından. Ama benim iki opsiyon da geçerli değildi. Çünkü Floransa'da hani arka Bologna olsaydı sağ olsun söylemişti çoğu arkadaşım. Çünkü Bologna ile Floransa havalimanı arası bir saat, çok bir yol değil. Gelip alınabilir ama Roma 4,5 saat falan sürüyor.
Şimdi araba kiralasaydım açıkçası 250 Euro'dan başlıyor. Çünkü şehir değiştirdiğiniz için vermek istemedim yani 250 Euro niye vereyim ki? O yüzden ben de trene bindim. <laughs> Trene binince de yani biraz kural ihlali gibi oldu ama ne yapabilirim yani eğer birisi çevirseydi araba kullanmayı bilmiyorum diyecektim yani. Yine de bu arada trene de çok şey vermiyorsunuz bu arada. Çok ucuz değil yani tren ama 250 Euro'dan daha ucuz tutuyor en azından. Çünkü Roma Fiumicino Havalimanı'ndan Leonardo Express'le Roma Termini'ye geldim. 14 Euro tutuyor. Oradan da son dakika aldım bilet diye Roma Floransa hızlı tren 50 Euro. Etti 64. İşte 11 Euro'da taksi tuttu geldiğim eve. 75 Euro'ya geldim ama tabii ki 250 Euro'dan çok çok daha az yani. Yani orada siz de bunu da çok soran oldu işte. Trene binin, yapacak bir şey yok. Zaten bir kontrol falan yok yani ortalıkta. Sizi durdurup durdurup şey yapmıyorlar. Yani hani maskenizi taktığınız sürece kimse sizi durdurmuyor. Neyse Floransa'ya geldim. Trende falan her yerde tabii ki maske takmak zorunda. Maskeyi bu arada kontrol ediyorlar. Yani maskeyi takmanız gerekiyor kapalı alanlarda ve toplu taşımalarda. Bu arada bunu da hani yeri gelmişken söyleyeyim. İtalya'da şu anda sokaklarda, açık alanlarda maske takma zorunluluğu yok. Birkaç video koyduğumda neredeyse herkes o kimse maske takmıyor, Covid oraya uğramamış gibi yorum yaptı. Ama o yani takma zorunluluğu dediğim gibi kaldırılmış. Tek kişiyseniz ve sosyal mesafeyi koruyarak yürüyorsanız maskeyi takmıyorsunuz artık ve zaten bu sıcakta kimse takmaz. Çoğu insanın çenesinde. Eğer hastalığınız falan varsa tabii takan da çok insan var. Özellikle yaşlılar takıyorlar. Ama dediğim gibi açık alanda takmak zorunluluğu yok. Niye bunlar maske takmıyorlar diye atarlanmayın. <laughs> Türkiye'de çünkü öyle ya, herkes herkese atarlanıyor. <laughs> Bence zaten açık havada mesafe açık alansa ve yanınızdaki insanla gerçekten 1 metre uzaklıkta duruyorsunuz. Niye takacaksınız ki yani? Hani açık havada biraz da nefes almamız gerekiyor. Ondan sonra 14 günlük ev izolasyonu işine geleyim. Burada bu imzaladığınız formda bundan da şey yapıyorsunuz, onaylıyorsunuz. 14 gün evde oturacağım diye. Şimdi bu karantina diye geçmiyor aslında. Self isolation yani böyle nasıl diyeyim? Burada ne yazıyor? Isolamento fiduciario mu öyle bir şey deniyor İtalyancasında. Zorunlu bir şey ama karantina değil yani. Hani dışarı çıkmayın falan filan diyorlar. Tabii ki çıkmamak lazım yani. Ama yani öyle markete falan gitmemek de olmaz. Ne yapacağım yani? Şimdi ben tek başıma markete gitmeyip ne yapacağım? Evde mi oturacağım böyle aç susuz? Çöpe atmaya çıkıyorsun. Ne bileyim ben aperitivoya <laughs> çıktım. Ya orada biraz ihlal ettim biliyorum ama en azından içeride durmadım ama hep dışarıdaydım. Bak kendime göre şeyler yapıyorum. <laughs> Mazeretler uyduruyorum. Ay ne yapayım bana ne çok özlemiştim ya. Allah Allah gittim içtim iki defa gittim kime ne dışarıda oturdum uzak oturdum arkadaşlarımla.
Neyse ama şu anda evde oturuyorum. Çünkü 3000 euro <laughs> cezası var. Yani olur da sizi polis çevirirse 3000 euro cezası var. Yani 3000 euroya kadar. O yüzden onu yememek için evde oturuyorum. 12 Ağustos'a kadar da evde oturacağım. Ama arada bir dediğim gibi yürüyüşe oraya buraya falan çıkabiliyorum. Oturduğum yerin karşısında bir tane bar var. Aperitivo yapmaya oraya gideceğim. Neyse, polis gelirse çöp atmaya gitmiştim derim. <laughs> Ağzım böyle buram buram alkol kokuyor, ben çöp atmaya gittim. Neyse canlarım, ondan sonra bakayım sanırım hepsinden bahsettim. Yani 14 günlük karantinadan falan bahsettim. Bu arada karantina demişim, izolasyondan bahsettim. Bu arada gelmeden önce tarihinizi kontrol edin. Çünkü sürekli değişiyor kurallar. Yani ben 29 Temmuz'da girdiğim için bu kural var. Belki Ağustos'ta başka kurallar yerine daha hafifletilmiş olabilir ama açıkçası vaka sayısı artıyor. O yüzden hani şey yapmayabilirler. Yani hani muhtemelen 14 günlük ev izolasyonu mutlaka devam edecektir bence bir süre daha. O yüzden gelişinizi, polise gidişinizi falan ona göre ayarlayın. Mesela ben yanlış hesaplamıştım onu. Allah'tan o uçuş iptal edildi. Hani 17'sinde bitiyordu. Hani evrak mevrak hazırlama işini yapacak vaktim olmayacaktı. Şimdi benim 12'sinde bitiyor. 12 Ağustos'ta. 17 Ağustos'ta da karakola gidip başvuru, işte parmak izi vereceğim. Bu arada karakoldaki sırayı çok merak ettim. Çünkü oturma izni alan herkes bilir. Daha doğrusu bu Floransa'ya özgü bir şeymiş. Floransa karakoluna özgü bir şeymiş. Belki sizin oturduğunuz şehirde böyle bir şey yoktur ama biz Floransa'da o kadar çok sıra bekliyoruz ki. Yani sabahleyin 6'da gitmen lazım, sıraya giriyorsun. Binlerce insan böyle mülteciler falan böyle leş kokulu bir yerde bekliyorsunuz. Şimdi mültecileri aşağılıyorsun diye sakın atar gider yapmayın. Buradan yaparım size. Maalesef yani orada inanılmaz bir koku ve pislik var. Bazı ülke vatandaşları, hadi atar yapmayın diye şey yapmayayım ama Orta Doğu ve Uzak Doğu'dan gelen bazı ülkelerin vatandaşları o kadar pisler ki yani hani Floransa'daki karakolun tuvaletini bence Biennale'de gösterilecek pislikte bir yer. Yani hani size anlatamam pisliği. Yani duvarda bok var ya, yani artık ne yaptın? Bir şey mi yaptın yani? Duvara mı sürüyorsun kardeşim? Ay. <laughs> O yüzden benim en çok merak ettiğim şeydi nasıl bekleyeceğiz? Çünkü şöyle bir kural vardı eskiden. Numara alıyorsun sabahın 6'sında gelip içeri giriyorsun ve bekliyorsun böyle. Polis seni çıkartmıyor. Hani kapıda söylüyorsun ben çıkacağım, bir şey yapacağım. Yani hani tuvaletin gelirse tutuyorsun. Çünkü tuvalet o kadar pis ki yani tuvaletin 10 metre ötesine yaklaşamıyorsun kapısında. Öyle bir koku var. İçeride tabii çok ağır bir koku var. Dediğim gibi Uzak Doğu ve Orta Doğulu bazı ülke vatandaşlarının çok hijyene dikkat etmemesinden mütevellit.
Dediğim gibi burada atar gider yapmayın. Gerçekten batılılar kokmuyorlar öyle yani hani nedense bir hani Afrika, Orta Doğu ve Uzak Doğu çok kokuyor ya. <laughs> Niye böyle acaba? Neyse, bu ayrı bir video konusu olur. Ama şöyleymiş şu anda. Geçen gün bir arkadaşım gitti. İçeri 50 kişi falan alıyorlarmış. Ve çok hızlı ilerliyormuş. Çünkü orada da belli ki çok yığılma olmasın diye, hani içeride çok kalmasın insanlar diye daha fazla polis çalışıyor. Ancak tabii 50 kişi 50 kişi aldıkları için içeri, burası dışarısı mahşer yeri gibi. Yani o sıcakta şu anda Floransa'da 40 derece falan, yani inanılmaz sıcak. Fırının içinde gibisiniz böyle, yani sıcak esiyor. Dışarıda bekliyorsunuz. Yani Floransa'da eğer oturum yenileyecekseniz Ağustos ayında buna dikkat edin. Ama diğer şehirlerde dediğim gibi olmuyor. Bizim çoğu arkadaş fırt diye alıyorlar. Biz alamıyoruz. Oradaki de şanssızlığımız ya. Yanlış <laughs> şehirdeyiz. Neyse. Bunu da söyledikten sonra sanırım her şeyi söylemiş oluyorum. Bana gelen sorulardan şey yapıyorum. Bu kadar. Zaten 22 dakika oldu. Kısa tutacağım dedim. Yine beceremedim. <laughs> Sizlere iyi bayramlar diliyorum tatlılarım. Valla bu hafta ben yavaş yavaş çıkıp Floransa'yı size çekmeye başlayacağım. Yapacak bir şey yok. <laughs> Sevgiler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ay sizi çok özlemişim. Ay yerim sizi. <laughs> Ciao.